Merhaba, hoş geldin. Şimdi bu fotoğrafa dikkatle bakmadan önce bir konu belirlemeni istiyorum. Cevabını aradığın, çözmek istediğin bir konu olabilir. Neyin cevabını arıyorsun bugünlerde? Neyi çözmek istiyorsun? Ve haydi kendini akışa bırak lütfen. Sonsuz şükranla. Şimdiden katkı olsun. Aradığın cevabı ve daha fazlasını alıyor olacaksın. Lütfen burnundan yumuşak, derin bir nefes al. Biraz tut ve nefesi yavaşça yine burnundan ver lütfen. Ne görüyorsun bu fotoğrafta? Şöyle ilk baktığında neler var? Dekor, renk, gölge, ışık, eşya, kişi, neler? Senin için en ilgi çekici detay ne oldu bu fotoğrafta? Ve neden? Bu kare çekilmeden bir beş dakika önce ne olmuş olabilir? Bu kare çekildikten bir beş dakika sonra ne olmuş olabilir? Sadece şu an fotoğrafa ve detaylarına bak lütfen. Odaklanarak bak lütfen. Sence fotoğrafta bir şey eksik mi? Fotoğrafa ne eklemek isterdin? Ya da bir şey çıkarmak ister miydin? Neden? Kendini bu fotoğrafta bir yere koymak istesen nereye koyardın? Sen nerede olurdun?
Şimdi biraz daha derinleşelim mi? O gördüğünün ötesine geçelim mi? Sana ne anlatmak istiyor bu fotoğraf? Çektiğim onlarca fotoğrafın içinden akışta bu geldiyse sence sana ne gibi bir şey anlatmak istiyor? Hadi biraz daha derinleşelim. Bu fotoğraf sende hangi duyguları, hisleri, anıları canlandırdı? Seni ilk hangi anıya götürdü ve neden o anıya götürdü? O anının senin bugünkü konunla bir ilişkisi olabilir mi? Ya da nasıl bir ilişkisi olabilir? Sana ne anlatmak istiyor olabilir? Tüm bunların bugün senin seçtiğin konunla nasıl bir ilgisi var? Çünkü bir ilgisi var. Nasıl bir ilgisi var? Sence bu fotoğrafta her şey birbiriyle uyumlu mu? Ne olsaydı uyum tam olurdu? Bu fotoğrafı ve uyumu sevdin mi? Sevmedin mi? Neden? Bunlar sende hangi duyguları, anıları canlandırdı? Senin seçtiğin konunla bu fotoğrafın nasıl bir bağlantısı var? Hatta orada küçük bir yazı görüyorsun. Bunlar sana neyi anlatıyor? Ne gibi bir anı canlanıyor? Hadi daha da derinlere inelim. Bu fotoğraf sana ne anlatmaya çalışıyor?
Yavaş yavaş çalışmamızı bitirirken en başta seçmiş olduğun konunun şifalanmış olduğunu bilmeni istiyorum. Belki zaman zaman herhangi bir şeye odaklanarak görünenin ardındaki gerçeği görebilirsin ve aradığını bulabilirsin. Sevgi ve şükranla.